Bu gravürü çizen gezgin Tournefort şöyle yazar. Bu memleketin halkı ekmeğini bundan kazandığından keçilerin yününün işlenmemiş olarak dışarıya çıkarılması yasaktır. Oysa makineleşen Avrupa, dönmeye başlayan ham maddeye aç çarklarını doyuracak işlenmemiş tiftiğe gerek duymaktadır. Bu durumda yapılacak şey dürüstçe olmasa bile Ankara'nın elinden tiftik keçilerini almaktı. Ama unuttukları bir gerçek vardı. Ta ilk çağlara varan bir gerçek. Şu Hitit kabartmalarında şekillenen bir gerçek. Bu hayvanların Ankara ve yöresinden başka hiçbir yerde üretilmemiş olması. İşte bu noktada Avrupalı doğanın şartlarını da zorlamayı göze aldı. bin sekiz yüz yirmilerde keçileri kaçak olarak önce Fransa'ya, sonra İspanya'ya götürdüler. Ama sonuç umulduğu gibi çıkmadı. Hayvanlar yeni ortamlarına uyamadıklarından çabucak yozlaştılar. Avrupalı bu ilk denemede doğaya yenik düşmüştü ama tüm umudunu da yitirmemişti. Daha rahat koşullarla çalışabilmek için Osmanlı hükümetine politik baskı yaparak isteğini kabul ettirdi. Bu olay Ruzname-i Ceride-i Havadis gazetesinin bin sekiz yüz altmış dokuz yıl ve bin iki yüz seksen altı sayılı nüshasında sanki Avrupalı'dan yanaymışçasına verilen şu haberle belgelenir. Ankara tiftiklerinden sekiz yüz başlık bir sürü Samsun tariki ile Ümitburnu'na götürüldü. Yolda yetmiş altısı telef olan hayvanlardan Ümitburnu'na varanların kısa zamanda oranın iklimine alışarak çok iyi yapağa verdikleri bildiriliyor. Kapta üretilen Ankara tiftik keçisinin bin sekiz yüz doksan sekiz tarihli Servet-i Fünun dergisinde yayınlanan resmi. Oysa çok kısa bir süre önce onun gravürünü çizmek için Avrupalılar Ankara'ya geliyorlardı. Bu fotoğraf da Kap'taki bir tiftik pazarını yansıtıyor. Böylece Evliya Çelebi'nin bir zamanlar Frenkler bu engürü keçilerini Frenk diyarına götürüp yumuşak iplik eğirip sof dokumak isterler. Götürülen keçiler Allah'ın emriyle bir sene içinde bayağı bildiğimiz tüylü keçilerden olur. Sözleri tarihe karışmış oluyordu. Gene Ruzname-i Ceride-i Havadis gazetesi çok karlı bir iş olduğu gerekçesiyle İstanbul hükümetinin canlı tiftik keçisi ihracatını teşvik tedbirleri aldığını yazıp giden keçiler yerine Güney Amerika'dan yapağısı bol bir acayip at olan lama adlı hayvanların Ankara'ya getirileceği haberini de vermeyi ihmal etmiyor. Böylece üç beş canlı hayvan ihracatçısı bir anda bol para kazandılar. Buna karşın tiftik Ankara'nın tekelinden çıktı. Tezgahlar durdu. Geride bir acayip at olan lamaların gelmesini bekleyip avunan koca bir kent halkı kaldı. Ama Ruzname-i Ceride-i Havadis gazetesinin lamalarla ilgili haberi yüz bir yıllık bir gecikmeyle de olsa doğrulandı. Bugün isterseniz Ankara Hayvanat Bahçesi'ne gidip lamaları kafes arkasından da olsa görebilirsiniz.
Bugün Ankara'da bir zamanlar on bin işçinin çalıştığı dokuma tezgahlarından hiç iz kalmamış. Bizim eskiyi yansıtabilecek tek görüntümüz, kuşağının son temsilcilerinden olan bu doksanlık nine. Sözün kısası bu ata sanatı, onun uzun olmasını dilediğimiz ömrünce var olabilecek.